Kazadan son anda kurtuldum dediğim gibi. Kimisi şans der, kimisi başka bir şey. Ben ana duası diyorum.
İzmir'den Ağrı'ya gitmek üzere yola çıkan ve sürücüsünün kimliği henüz belirlenemeyen yolcu otobüsünün Ankara'da kaza yapmasının ardından dokuz kişi hayatını kaybetmiş, yirmi yedi kişi yaralanmıştı. Kaza yapan otobüsten bilet alan Faruk Kaya, otobüsün iki saat gecikeceğini öğrenince internetten aldığı bileti iptal etti. Başka bir firmadan bilet alarak Manisa'ya doğru hareket eden Kaya, bineceği otobüsün kaza yaptığını öğrendiğinde ise şok oldu. Otobüse Ankara'dan tek bilet alan kişi olan ve bileti iptal etmesinden dolayı yaşanan kazadan kıl payı kurtulan Kaya, otobüse binmekten neden vazgeçtiğini anlattı.
Otobüse ben gün içerisinde saat gece ikideki otobüse bilet almıştım. Manisa'ya gitmek için arkadaşımla buluşacaktım. Ondan sonra saat on iki buçuk bire doğru AŞTİ'ye geldim. AŞTİ'ye geldiğimde zaten kendi yazıhanesinde hiç kimseyi bulamadım. Ondan sonra diğer yazıhanelerden soruşturarak bir tane abiyle konuştum. Bana otobüsün saat ikide değil de dörtte geleceğini söyledi. Ben de bunu duyduktan sonra internet üzerinden aldığım bileti iptal ettim ve başka bir firmayla gitme kararı aldım. Ee, ondan sonra sabah yolculuğum bittikten sonra ortalama saat iki veya üç gibi telefonlarım çalmaya başladı. Jandarma olsun, ondan sonra yetkili insanlar olsun. Otobüsün kaza yaptığını, benim durumumu sordular. Hepsine çok teşekkür ediyorum öncelikle. Otobüse binmediğimi, biletimi iptal ettiğimi, bu kazadan son anda kurtulduğumu dile getirdim. Kazadan son anda kurtuldum dediğim gibi. Kimisi şans der, kimisi başka bir şey. Ben ana duası diyorum. Bu kadar söyleyeceklerim.